Kürsüde yine büyük laflar, gelecek bizim, hepsi yalan. Aynı filmi izliyoruz, değişen tek şey oynayan. Biri sağdan vuru, biri soldan çalar, ortada kalan hep biz. Bu kirli tiyatroda figüran olduk, duyun artık sesimizi. Demokrasi derler, sandık kurarlar, oyunu verip beklersin. Ama kurallar hep onlardan yana, sen sadece izlersin. Vaatler unutulur, cepler dolunca o eski dostlar unutulur. Sana kalan kuru bir umut, o da her seçimde yeniden soyulur. Bu dokunulmaz zırhları, bu lüks makam araçları, halkın vergisiyle sefa sürerler. Bu mu adaletin tartısı? Biri vatan der, biri bayrak der, en büyük onlar sever. Ama o vatanın evladı işsiz, o bayrağın dibinde aç gezer. Medya tetikçi, kalemler satılık, gerçeği yazan içeride. İleri demokrasi bu mu? Susmak mı gerek her eleştiride? Düşman yaratırlar, hain bulurlar, birleşmeyelim diye. Biz bölündükçe onlar kazanır. Bu oyun hep böyle, niye? Yeni Türkiye derler, eskiyi kötülerler. Eski gelir yeniyi gömer, hep aynı teraneler. Liyakat hak getire, bizden olsun çamurdan olsun fark etmez. Sistem böyle kurulmuş, bu çark böyle döner, bu dert bitmez. Eğitim yapboz tahtası, her bakan bir çivi çakar. Olan gencecik beyinlere olur, gelecek karanlığa akar. Dış güçler hep devrede, o en kolay bahane. Başarısızlığı örtmek için uydurulan bir efsane. Bu son verse, bu son çağrı, bu bitmeyen bir feryat. Kral çıplak demeliyiz, korkmadan etmeden biat. Siyaset bir hizmet olmalı, zenginleşme yolu değil. Bizim aklımızla oynamayın, biz o eski halkı değiliz bil. Mikrofon elimde, bu benim silahım, bu benim oyum. Susmayacağım, korkmayacağım, bu benim soyum. O koltuklar emanet, o güç sizin değil, milletin. Bir gün hesap döner, o zaman görürsünüz adaletin elini.